Bugün de siz değerli kullanıcılarımız için duruma uygun düşen bir ifade sorusunu ele alalım. Sınav paketimizde de bahsettiğimiz gibi bu tarz sorularda bir durum oluşturulur ve bu durum için söylenecek ifadenin belirlenmesi istenir. Durumdan bahsedilirken söylenen her şey bizim için çok önemlidir. Özellikle söylenecek ifade için nasıl bir tutum istenildiğini de gözden kaçırmamak gerekir. Bunu somutlaştırmak için çıkmış bir K P S S sorusunu inceleyelim. Durum şu şekilde. At a panel you are discussing with another colleague the uses and abuses of nuclear power. You notice that your colleague focuses completely on the benefits of nuclear power without referring to a major problem, which is the safe disposal of nuclear waste. So you wish to draw attention to this problem and say. Verilen duruma göre bir panelde nükleer enerjinin iyi ve kötü amaçlı kullanımını tartışıyorsunuz. Meslektaşınız nükleer enerjinin yalnızca iyi tarafından söz ediyor. Siz de en önemli sorun olan nükleer atıkların depolanmasına dikkat çekmek istiyorsunuz. Dolayısıyla diğerinin söylediğine karşın olumsuz bir ifadede bulunmanız gerekiyor. Tek olumsuzluk ignore yani önemsememek fiili ile A seçeneğinde görülüyor. Ayrıca söylenecek cümlede bahsedilmesi istenen the safe disposal of nuclear waste ifadesi de sadece A ve E seçeneğinde bulunmakta. Fakat E seçeneği as you have just indicated yani az önce belirttiğiniz gibi ifadesinin uygunsuzluğundan dolayı elenir. Dolayısıyla doğru yanıtımız A seçeneği olup duruma uygun düşen ifade şu şekilde. You seem to be approaching the subject only from one angle and ignore the serious question of how to dispose of nuclear waste safely.